Hadi bakalım.
Hazır mıyız beyler? Setine kursan önüne. Setine kur. Ben attım ben attım. Setine kur.
Kal.
Kur kur kur. Önüme geç.
Dördü, Şivarzı dördü al.
Önüme geç. Geç önüme. Geç önüme.
Şivarzı dördü al.
Hadi dikeldim hadi.
Geç kanka setine geç. Başkan geç öne.
M F attın mı?
Tam hazır. Bekle gelsinler. Bekle. Bekle. Koş. Koş setinde yürü. Yürü yürü koş setine. Setine koş. Koş koş koş.
Aynı Z'de kal Mage.
Şöyle. Tara Z Z Z devam et Z. Bas bir kafana koy.
Sürekli Z tara.
Bas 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 bas. Devam et tara. Hemen sola gibire koş. Bir Malis bire vur.
Ronara, Ronara, Ronara otur.
Bire vur. Devam et. Bire vur.
Bu kadar.
Hemen Hedabil'de otur. Tepe bloklu diğeri.
Kesin Şivarzı hazır.
Hede'ye otur şimdi sonra. Kes. Sal şimdi.
Bırak kanka bence.
Bir daha getir gelsin.
Çok hızlı ol.
Yürü. Yürü devam et.
Birlik var.
Kür aldım, kür aldım.
Birlik hazır. At vur.
At.
Yon çılgın pot bas, on bastım.
Amına kodumun
Körünün amına koyayım ya.
Kür.
C C aldım.
Fullledim. Ka- kalkan.
Bildiğin
Geri,
Yok abi.
Tolga tek kalkan tak.
geri, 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 geri.
Ya.
Geri.
Bir on bastım bırak.
Tek.
Bırak bırak bırak.
Dön şimdi sağına yürü. Yürü yürü sağına.
Kür kür kür.
At despanı geç önüme birden başla.
Kullan.
Tekini aldım Görkem.
bir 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 bir.
Ben size dedim altmış çok fazla gelecek.
Ne yapalım? Blood'a gireceğiz mi? Girmeyelim mi? Bir dakika kalmış.
Gir sağ tepe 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 doğru tut.
Sağ dester bende, dester bende yürü.
Yukarıdan atlayacak, yukarıdan atlayacak.
Dester bende hazır.
Kür aldım, kür aldım Görkem, kürünü aldım.
Dester bende hazır.
No T P.
Hazır. Atabileceğiniz mi? Atabileceğiniz mi? Desin bende. At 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 at.
Dene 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 dene.
At bas.
Kürünü aldım Görkem, konu alırsın buraya.
Lan aşağıya düştüm ya.
Bas Eko fullledim. Bas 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 bas
Oğlum
Kür aldım bir
bas.
içinde kaldım.
daha.
Bas düşmeyin aşağı. Düşmeyin aşağı.
On bastım. dokuz yüz altmış tara tara tara.
Oğlum taşın içine düştüm
Başkan tek.
Tara tara tara.
lan.
Tara bir daha onu alacağım.
Doğu tek.
Tara. Tara doğu tek. Tara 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 devam et tara.
Doğu iki K.
Tara tara amına koyayım.
Görkem okçuları bir maymunu gör hazır.
Yetişir mi lan?
Sol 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 sol. At vur
on K.
On.
vur vur.
Vur işini vur vur vur.
Oğlum adamlara nasıl odaklandıysan görmedim. İkiye aldım. Yürü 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 yürü. Yürü yürü tek döneceğim yürü.
Ya, Eko dört yok. Eko yok.
Yürü yürü sıkıntı yok
On geldi,
Yürü oğlum
yürü.
aldım.
yürü, at başkana at
Kalkan.
Oo.
başkana.
Yürü lan başkan at tara at tara at tara fullledim.
Kür.
At tara at tara devam et başkan tek.
Arka geliyor Spider.
Kür.
Devam et tara.
Ben öldüm. Başkan bir daha tek.
Tekini aldım. Tekini aldım aldım.
T P tek.
Ölmeyeceğim. Fullledim.
Spider Spider.
İptal.
Yürü önüne yürü öl ölmeyeceksin. Yürü bir K.
Hit yedi. on.
Desin C C de desin C C de hazır.
T P yap.
Yürü yürü arkaya yürü.
Oynattı.
Arkaya yürü.
Fazla.
Yürü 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 yürü. Yürü devam et. Link hazır. Hazır. At vur. At vur.
Aldım.
Kalkan
Daha.
Kalk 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 Eko geldi.
kalkan mele git. İçin sap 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 sap.
Roza tek. Kür.
Çık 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 çık.
Sap geri bana çık bana çık bana çık. Ben fullleyeceğim sal.
Aldım on.
Sal sal sal.
Al, iptal.
on aldım. Yürü ben. Git bire vur. Git bire vur kanka. Bırakma biri. Bırakma biri.
Çekti.
Çaktırma oraya gelecek. Yürü git git öndeki meleğe koş.
Kovukçu da güzel.
Öndeki meleğe. Arkana Eko. Dön vur torlu.
Arka arkaya vur. Sir yok ne sir yok.
Dön vur torlu. Tara.
Vur vur dörde kadar vur.
Tara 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 devam et tara. Fulledim tara. Tara devam et tara.
It geliyor, ıt geliyor. Mage'ye çık çık
Kalkan açık. Açık.
Magede kal magede kal.
Açık.
seri çık. Seri çık öleceksin yoksa.
Açık. Açık. Açık.
Çıkmayan ölür.
Yürü bak.
Seni çekemiyorum.
Yürü. Yürü mage yürü.
No T P'm yedi.
Mage yürü. Kürümü aldım.
Okan swap'ı yüklendim.
Kürümü aldım.
Eko gel, Mele geldi Eko.
Mage yürü. Yürü magenine fullledim.
Okan swap bana at.
Fullledim. Yürü magele.
Yok swap yok. Portal açtım.
Yürü magele. Yürü magele.
Portal açtım. Portaldan geç.
Tam T P yapma yürüsene. Volkan T P yapmıyorum.
Seni alacağım, mecbur alacağım.
Volkan kapatacağım seni.
Koş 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 koş. Hiçbir şeyim yok.
Tekini aldım senin.
Kapatma G, kapatma G.
Tekini aldım.
Kanka bir, bir yere sıkışman lazım.
Kanka eyvahlar olsun.
Bir yere sıkışman lazım. Irk geldi.
Yaşamam. Zıpladım bir tur at bana des.
Atma gel at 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 at.
At at at.
At at des. C C'yi aldım.
At. Bizi çekersen keseceğiz orayı.
Swap kaç saniye?
D B aldım.
Kalkanda kal. Demet yeme.
Sukoslar geliyor kanka.
Warrior ölmesin bak.
Demet yeme.
Warrior öldürtme kendini.
Sirius aldım.
Demet yeme.
Dön kafana, dön kafana, dön kafana.
Kanka geride kalın T P yapayım rahat.
Eko yürü. Eko vur yere.
Vur
Hazır parti.
Vur yere vur.
vur şuraya vur.
Vur. Destarma gidi aç çık. Aç çık.
Evet çok iyi abi.
Aç çık fullledim.
Devam.
Aç çık yürü kanka.
Çok iyi.
Magenle yürü. Öldürtme.
Bak çekiyorum. Beni geçmeyin abi bak.
Yürü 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 yürü.
Beni geçerseniz ben ölürüm.
Bak C C'ni aç. Aç C C'ni. Sıkıntı yok. Aç yürü. Yürü. Yürü bak siz de öleceğiniz yoksa yürü.
Öldürtme şarını öldürtme.
C C çek kanka, kür üstü Eko vurduracağım.
Aldım.
Hazır.
Aldım.
Kür, kafana Eko hazır. Vur yere.
Arka kör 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 attım.
Vur yere.
Kör attım.
Vur yere. Vur yere. Vur yere. Vur yere.
Ölmeyecek kimse.
Sollu vur.
Vur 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 vur. Desene gide aç çık. Aç çık bak. S'yi aç çık.
Atma gel at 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 at.
Aç çık fullledim. Fullledim Erden.
C C'yi tut dur.
Yürü.
Volkan sağ hazır mı?
C C'ni aç C C'ni aç C C'ni aç C C'ni aç.
Attım swap attım attım.
Tekini aldım ben de hazır.
Ölmeyecek.
At geç önüme Eko. Vur.
Evet Eko. Açtım. Vur vur vur. Çok iyi.